Ben geldim, ben geldim. Hele bakın kim geldi, kim geldi. Ben geldim, ben geldim. Hele bakın kim geldi. Ben geldim. Hepinize hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hiçbir zaman bu kelimeyi doğru söyleyemiyorum. Yeni videoya, yeni bir videoya, yeni yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sarmanın içini yapıyoruz hep beraber. Bu videoyu size çekmek istedim. Çünkü biliyorsunuz normalde ben bulgurla yapıyorum ama 2 gün önce dediğim gibi bir işe başladım. Kuzenimin oraya gittim, sadece pirinçten yaptım. Bir de bir şeyler daha ekledim. Şimdi onları da göstereceğim. Bak kıymet bilin ya. Bak herkes size tarif vermez. Bazıları böyle kendi beğenmiş. Pardon, sese engel olmak zorundayım. Çünkü kızıyorsunuz. Bazıları böyle kendi beğenmişlik yapıyor. Ay tarif veremem. Haspam, sanki biz bilmiyoruz. Neyse, en ince ayrıntısına kadar sizinle beraber iç hazırlıyoruz hemen. Ben pirincimi yıkadım. Video çekiyorum, bağırma. Mutfakta video. Pirincimi sabah yıkadım. Böyle kocaman bir pirinç. Kaç kilo yaptım acaba? Burada da yaprağım var. Ama yaprağım sırf tuz. 10 kere yıkamışımdır sabahtan beri. Şimdi ben bunu hazırlayacağım. Video çekmek için hazırlıyorum. Ama akşam saracağım. Maydanozum falan eksik yani. Maydanozum az. Domatesim var. Kimim var başka? Soğanlarımı hemen halledeceğim. Sizle beraber. İçe en güzel lezzet veren şeylerden birisi soğandır. Bol soğan kullanmak önemlidir burada. Ben sarımsak koymuyorum çünkü buzluğa atacağız bunu. Yani koyabilirsiniz. Ama ben gerek duymuyorum. Soğanlarımı hemen halledeyim. Bol bol soğan doğrayacağız. Yaş nane olsaydı onu da doğrayacaktım. Sizde varsa alın ya da yapacaksanız. Hani mesela bazıları bakıp da alıyor ya, o yüzden alacaksanız yaş nane de alın. Maydanoz, yaş nane. Bir de dereotu da koyabilirsiniz yani. Dereotunu ilk defa duyanlar varsa ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım. Ama
Deredeki ot işte.
burayı terk et Nehir.
Su içeceğim maalesef. Video buradaymış yani.
Evet, video orada. Bu kolayı kim açık bıraktı böyle Nehir?
Sabah ben içmedim.
Yazık, günah değil mi?
Sabah ben kola içmem abla.
Ben sana sabah kola için demedim ki, ben yokken olmuş ne olduysa.
Tamam, ben açmadım.
Nehir Ergenus. Şaka şaka, liseye gidiyor ablamız. Çöm. Çöm, çöm, çömelek. Evet arkadaşlar, soğanlarımız hazır. Yıkayalım. Bakalım. Ve önlüğünüzü giymeden işinize başlamayın. Sonra her yeriniz su olur. Değil mi Nehirciğim? Bir gün seni mutfakta yemek yaparken görürler mi acaba?
He. Yemek yok mu?
Bak yemek soruyor.
Ben açım.
Yemek yok.
Çık da yemek yapayım kendime.
Püsküvi var, püsküvi. Ay canım kuzenim. Bunu hediye etti bana. Burasında da havlusu var. Ne kadar mantıklı. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızı doğramaya başlıyoruz. Bu leğende yapacağım her şeyi. Hani bu leğene doğrayacağım her şeyi. Şimdi pat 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 yapacağız, tamam mı? Bunları buraya. Bugün mutfağı da temizledim. Her yerini sildim, süpürdüm. İçeriği yerleştirdim. Böyle küçük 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 doğrayacağız. Ben pek küçük doğrayamıyorum. Beceriksizim bu konuda. Bıçağımızı bileyelim. Haydi bre efeler. Akşama ne yemek yapacağım diye merak eden varsa, akşama dün küçük küçük kabaklar aldım. Onları domates, soğan, biber, bir nevi kabak sote. Yanına da bir de bulgur pilavı. Allah. Çok güzel. Çok güzel. Doğrayabildiğiniz kadar ufak doğrayın. Aslında pek de önemi yok. Pişince kaybolacak zaten. Şaka şaka, içine tüm tüm de koymayın şimdi. Sonra da ay bu nasıl bir kızdır. Soğanları kafam kadar koymuş. Bir daha açmayalım hiç konusunu. İnan özlüyor insan kokusunu. <laughs> Bu aralar depresyondayım, kusura bakmayın. Aşık oldum bir güzele, vuruldum, vuruldum. Türküleri bu arada kendim uyduruyorum. Bana sakın sormayın. Sesim de çok güzel değil mi? Uf, maşallah ya. Çok güzel bir kızım. Benden güzeli var mı? Bak yayınlara bu enerjiyle giriyorum, giriyorum, sonra diyorlar bana. Saldırıyorlar. Benim sinirlerim atıyor. Sabah yayını açtım, tamam mı? Açtım böyle hani YouTube videosu çekeceğim ya, hemen tostu beraber yapayım. YouTube'a da geri döndüğümü söyleyeyim, kapatayım yayını dedim. Sonra mutfağa bir girdim.
Ozan ekmeği yemiş. Kalkmış gitmiş okula. Tavanın içi yumurta dolu. Yapıştırmış böyle tavaya. En sevdiğim tavalar. Onu da geçtim. Tamam, yıkarım. Bir şeyler yaparım. Sen ekmeği yiyorsun köpek. Biz taş mı yiyeceğiz? Ben gidip ekmek mi alayım bu yaşımda? Şaka bir yana ekmeğe gitmeye çok üşeniyorum. Ya sen benim yiyeceğim ekmeği yiyorsun, sonra gidip bir de ekmek almıyorsun ya. <laughs> Sinirlendim. O sinirden yayını kapatmışım çünkü insanlara patlayacaktım yoksa. Yani insanlar beni çok sert olarak görüyor ama ben böyle kendi halimde müzik açan, dertli müzik dinleyen ya da tam tersi halay açıp kendi başıma oynayan bir insanım. Ama dediğim gibi işte yayında çok fazla böyle seni manipüle eden insanlar olunca üzülüyorsun. Şimdi diyeceksiniz ki Gizem sen TikTok yayınlarına bu kadar gülmüyorsun. Burada kendi kendimeyim. Düşündükçe gülüyorum. Güldükçe de eğleniyorum. O yüzden mutlu oluyorum. Ha, şu an içimde çok büyük bir sıkıntım var mı? Var. Ama dışarı yansıtan bir insan değilim. Ha, canım çok acıyor. Evet, çok çok acıyor. Kabullenemiyorum. Zoruma gidiyor. Ama dua etmekten başka da bir şeyim yok yani. Tek sığındığım şey Allah. Rabbim büyük. Eğer çok merak ederseniz size bu konuyla ilgili bir video çekebilirim. Ha. Mercedes. Seni sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim sevmezdim. Bu arada beni yeni tanıyanlar varsa ben Antalyalıyım ve Antalya'da yaşıyorum. 24 yaşındayım. Antalya Kemer Göynük province. Yolunuz düşerse beklerim. 4 kardeşiz. 6 kişilik bir ailem var. Anam, babam, bir de kardeşlerim. En büyükleri benim, kardeşlerimin yani. İlk çocuk benim. Sonra bir kız kardeşim var. Bir kız kardeşim daha var. Şaka. Çarpacağım. Bir de erkek kardeşim var. Yani beni doğuruyorsunuz. Benden sonra bir daha niye doğuruyorsunuz? Ben yeterim işte tek başıma. Hayırdır lan geçip duruyorsunuz? Şşş. Neyse arkadaşlar, sinirlenmeyeceğim. Sonra neler yapıyorum? Öyle sosyal medyayla uğraşıyorum. Influencer olamasam da bir şeyler takılıyoruz işte. TikTok'ta yayın yapıyorum. Pazara gidiyorum.
Pazarcılık yapıyoruz da. İkram hizmetleri mezunuyum. 2 yıllık. Öğretmen lisesinden mezun oldum.
Ne oldu?
Yemek yapıyorum.
Duydun mu? Aynı rengini.
Yengem çay içmeye geldi diye bağırıyor. Ben de yemek yapıyorum diye. İşte karılar dışarıda çay keyfi yaparken ben Ramazan'a hazırlığı yapıyorum. Benim gibi bir kız üzülür mü be?
He abla he he he.
Beni çok üzdün be gerçekten. Keşke sevseydin de mutlu olsaydık. Bak çok mutlu olabilirdik. Gerçekten çok mutlu olabilirdik. Ama kimse kimseyi de zorla sevemez ki. Sevme beni. Senin sevmelerine kalmadım. Tutma elimi. Gecelerce için için ağlamadım. Bir of çektim içimden. Oh. İleride bu videoları izleyip salak salak hareketlerime bakarım herhalde. Hayat gerçekten böyle çok acımasız biliyor musunuz? Ciddiyim, çok acımasız. Ne oldu biliyor musunuz? Benim dilimde hiç de şey durmuyor. Birisi var ama siz tanımıyorsunuz. Böyle birisini tanıdıktan sonra rüyamda gördüm. Tamam mı? Aslında olay daha farklı ama bu şekilde anlatabilirim size. Rüyamda gördüm. Sonra bir anda rüyadan uyanınca şey böyle dua etmeye başladım ama istemsiz bir şekilde. Hani normalde yapacağım bir şey değildir. Dua etmeye başladım ama öyle böyle dua etmiyorum. Gece uyandım bu arada. Sonra ben dua ederken ezan okunmaya başladı. Ben daha çok etkilendim ve daha çok dua ettim. Sonra dedim ki Allah'ım vardır her işte bir hayır. Ve sonra da gerçekten o kişiyi o kadar çok sevmeye başladım ki böyle her şeyi böyle herkese her şeyimi nasıl anlatayım ya? Bir anda dilime, gönlüme, duama düştü. Ve şu an o beni sevmiyor, bunu biliyorum. Ama dua etmekten de vazgeçmiyorum. Bilmiyorum, çok zoruma gidiyor. Beni sevmediğini bilmek.
Bu yürek ilk defa bugün üzülmüyor. Çok tuhaf bir duyguydu. Hani o rüyadan sonra dua etmeye başlamak, dua ederken ezan okunması. Gerçekten o günü hiçbir şekilde unutamıyorum. Şu an bugün ayın kaçı? 21'e tam olarak onu tanıyalı bir ay 2 gün mü oldu? Öyle bir şey olması lazım. Evet. Ama böyle dilimden hiçbir şekilde düşüremiyorum. Bak onu sevdiğimi herkes biliyor. Herkes. Akrabalarım. Yani çoluk çocuk herkes biliyor. O bilmiyor. Ama bence o da biliyor da bilmemezlikten geliyor. Çünkü istemediği için öyle davranıyor. Her şeyin hayırlısı ya. Gerçekten Rabbim bir şeyi nasip edecekse şey yapar. Domates, maydanoz, soğan koydum. İnşallah farklı şeyler koymamışımdır. Pirincimi döküyorum. Pirincin içinde biraz da yağ var bu arada. Evet, elime geldi şu an. Evet arkadaşlar, şimdi baharatlama kısmına Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimi bir yıkayayım da. Ah yandım yandım kurtar sana. Pul biber. Bir için olmazsa olmazı karabiberdir, toz biberdir, salçadır. Pul biberimizi dolduralım. Ne kadar baharat, o kadar güzel bir yemek. Toz biber. <laughs> Üstüme güldü, üstüme güldü. Ay anam Mehmet, ben buraları daha yeni sildiydim ya. <laughs> Her yere döktüm. Siz gözünüzü kapatın. Çok mu abarttım? Hayır. Şimdi karabiber.
Ondan sonra kimyon. Kimyon da çok yakışır. Mutlaka atın. Kekik atmıyorum ama bilmiyorum, atılmamalı bence kekik. Dolmaya gerek yok gibi geliyor. Ama onun da hakkı kalmasın. Çok azıcık atayım. Ama çok az. Hani olmuş olsun sadece. Reyhan gerek yok. Şimdi buradaki en önemli kısımlardan birisi kuru nane. Yaş naneniz yoksa kuru naneyi basacaksınız. Benim de yaş nanem yok. Kuru nane saplarıyla, dallarıyla. Bak kocamana kocamana duruyor. Ve püf noktası 2. Salça. Bu benim salçam. Şimdi yorum yapacaksınız biliyorum. Aşırı tuzlu. Yaprağım aşırı tuzlu. O yüzden asla tuz atmayacağım. Siz kendi bildiğiniz şeye göre tuzunuzu atın arkadaşlar. Sıvı yağı dolduruyoruz. Akşam zeytinyağı da koyacağım. Nar ekşisi olmazsa olmazımız. Bakın deneyimi farkı görün. Ben de nar ekşisini yeni öğrendim. Gerçekten çok büyük bir lezzet veriyor. Ekşi seviyorsanız yapıştırın gelsin. Et kullanmıyoruz. Ne koyduk? Pirinç koyduk. Ve can alıcı noktamız sumak. Sumak yapıştırıyoruz arkadaşlar. Döküştür, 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 döküştür. Yapıştırdık. Ama sumak da sumak yani. Bak sumak da sumak. Şu görüntüyü size gösterebilsem keşke, çekebilsem. Ne unuttuk? En can alıcı nokta salça. Ev yapımı salça. Siz biber salçası da kullanın. Benim biber <laughs> salçam yok. Var da nerede bilmiyorum. Kullanamam. Sonra salçalarımızı dolduruyoruz. Nehir'i birazdan döveceğim. Size şahit olmak isterseniz videoya abone olun. Bir sonraki videoda yayınlarım. Evet. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Sen büyüksün Allah'ım. Sana sığınırım ya Rabbim. Ezanı dinleyelim. Fındık içeri girme. Evet, şimdi Bismillah deyip bunu iyice karıştıracağım. Şurada o sırada ezan.
Keşke şeffaf olsaydı da görseydiniz. Bakın.
Kettle falan çalıştırma, tamam mı?
Kız bu ne böyle? Lan 5 dakikada yaptım, 10 saatte karıştıracağım herhalde. Bismillah, bismillah. Bereketli, lezzetli olsun inşallah. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ezanların suyu, yüzü suyu hürmetine. Sen beni izleyen, dua bekleyen herkesin yardımcısı ol Allah'ım. Çocuğu olmayanlara o sevinci, o mutluluğu yaşat ya Rabbim. Sen şifasız hastalık verme Allah'ım. Dua gizli yapılır evet ama ben siz amin demeniz için dışımdan söylüyorum. İnşallah da kabul olur. Rabbim hepimizin hayırlı dualarını kabul etsin. Ezanların yüzü suyu hürmetine, bu mübarek ayın yüzü suyu hürmetine evimize bolluk bereket versin. Versin ki biz de başkalarına verebilelim. Rabbim darda olanların yardımcısı olsun. Rabbim kimseyi evsiz, barksız bırakmasın. Bakın. Görüyorsunuz. Mis gibi iç yaptım. Akşam buna zeytinyağı koyacağım. Anneme söyleyeyim çok az biber salçası alsın. Evet. İçimi bu şekilde hazırladım. Eksiğim varsa söyleyin. Gizem şunu da yaparsan daha güzel olur derseniz söyleyin. Ama o öyle yapılmaz derseniz ağzınızın ortasına çarparım.
Ben de gideyim. Sonra da yayın açarım. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi sakın sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sarmamın içiyle sizlere veda ediyorum.